Evet herkese merhaba bakın. Bugün Surgeon Simulator oynuyoruz. En sevdiğim oyun ve şu an yeni bir patch geldi. Yeni bir update ile birlikte Team Fortress 2 geldi. Ve bunu oynamak için tamamen sabırsızlanıyorum. Team Fortress 2'yi pek sevmememe rağmen çok hoşuma gitti. Birkaç videosuna denk geldim. Muazzam güzel. Süper güzel. Ve oynamak istiyorum. Ah! Dağıt <laughs> lan. Tamam. Gir. Sakin ol. Çocuğum. Naz yapma. Ters tamam. Gel gel. Ben biliyorum, gel gel. Naz yapıyor abileri. Oo, dönerekten girdi. Gördüm. Evet biz TF2'deki Team Fortress 2'deki Meat olacağız.
All I can tell you about this next procedure is that it will be excruciating.
Aman Medic olacağız. Meat ne lan? <laughs> Müzik de çok güzel, çok hoşuma gitti ya. Allah kıyamam ben buna. Okşayacağım dur. Dü dü dü. Lan. Üfle. Üfle üfle. Üfle. Hop. <laughs> Kandırdım. Salak. Allah ne kullansak hepsi birbirinden güzel. Oo. Oo. Şu ne lan? Bu ne? Neyse bunu kullanalım. Olmadı bu. Al o zaman şunu ağzına koyalım. Ağzı da açılıyor. Bak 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 bak. Çok tatlı. Tamam. Allah. Şişeyi alamıyor muyum? Oo, beyzbol. Yalnız o bıçak lazım bize. Ya herhangi bir kesici bir alet kalbi açmak için, o yüzden fazla uzaklaşmasınlar benden. Abi şu oyuna yine update'ler gelsin şöyle, o kadar güzel ki. Allah. Dur lan, yanlış yaptık. Bak. Lan. Hı. Biraz daha güzel vur. Hey Allah'ım ya. Bunun Medi'nin eli bir yamuk. Şunu da kır ama şimdi. Heh. Biraz zor olur şunları kırmazsak kalbi çıkartması. O yüzden bir elimi düzelteyim. Elim. Heh. Neyse. Şuna al.
Ha? Aa. Aa, heal'lıyor galiba. Aa. Bayağı yetkili o. Şunun ucunu kanattık mı yeter ya. Dur şunu da birazcık aynı şekilde. Tamam ya. Kalem mi? İyi ya. Kalemden işlerimiz olur. Önce şunu yavaşça. Çıksana lan. Ha? Oh tamam. Al deniz kabuğu gibi dinlersin. <laughs> Gerizekalı ya. <laughs> He? He? <laughs> Abi. Hop. Hop. Şu kalemi bir şekilde kullanmamız lazım. Düz koyamayız mı bunu acaba? Ters oldu. Neyse pense alırız biz de. Güzel değil mi pensemiz? Bak ne güzel tutuyor hem de. Bir yeri patlat. Müziği bile yeter abi. Şimdi şuradan bir iki tane kablo kanatacağız alt tarafı be. Biraz daha üstten. Şurada ya bak şu ayrım yerinden ha. Biraz da sağdakilerden. Heh. Düştü kalp. Dı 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 dım dım dım. Şuraya koyacağız galiba. Basket. <laughs> Çok beğendim ya. Ne? Aç. Hı. Kol ne yapıyor burada? Eli de benim elimin 5 katı kadar. Git. Hı. İki tane kalp var. Bir tane de sandviç var. Alamıyor muyuz sandviç? Hangisini koyacağız lan?
Naz yapıyor bu. Küçük olan naz yapıyor. Heh. Evet, belli belli naz yapıyor. Hop. Oğlum. Değil herhalde. Evet, bu küçük kaldı zaten bizim ayı gibi adamı biraz. Ya orada dursun, ona diyecek bir şeyim yok benim. Allah! Bu düşmese güzeldi de. Düşme! Düşme!